Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir Türkiye'de olsaydı eleştirisiyle karşı karşıyaysınız. Yani şu anda FNAF Türkiye'de olsaydı eleştirimizdeyiz. Neyse, çok fazla abartmayayım. Bugün FNAF Türkiye'de olsaydı, yani FNAF 1, bunu eleştireceğiz. İlk öncelikle oyunumuz bu ana karakterimizin bir ekmek parası için bu FNAF'ta 5 gece restoranına çalışmasıyla başlıyor. Pizzacı bu arada. İşte böyle robotlar falan var. Onlardan işte gizlenerek onları, neyse, onlardan saklanarak işte böyle hayatta kalmaya çalışıyorsun yani. 5 gece boyunca bu devam ediyor. Şimdi bu Türkiye'de olsaydı nasıl olurdu onu bir düşünelim. İlk öncelikle burası pizzacı değil dönerci olurdu. Ve ilk öncelikle şundan da bahsedeyim. İşte bu gariban Foxy yemek yemediği için, ki diyeceksiniz şimdi koskoca dönercide niye yemek yok? Ve gördüğünüz gibi kolunu kemirmiş açlıktan. Çünkü dönerlerin hepsini Chica yemiş. Lan utan hayvan, adam aç kalmış. Açlıktan kolunu kemirmiş. Utan. Ha bu arada bu Chica tuvalet çok seviyor çünkü o kadar fazla döner yemiş ki çıkartmak için her gün tuvalette yaşıyor. Ama bu 4 mutfak robotunun yaptıklarının sadece birisi. Diğerleri daha beter. İlk öncelikle Ferdi'den başlayalım. Onun hikayesi biraz üzücü. Evet, bu mutfak robotlarından birisi olan Ferdi çocukların içinde hareket edip dans yaparken bir çocuk Ferdi'nin burnunu yanlışlıkla koparıyor. Ve sonra yerine babası bir tane böyle değişik ses çıkaran bir şeyle değiştiriyor. Ve şöyle bir ses çıkıyor. Ha bir de unutmadan şunu da söyleyeyim. Ferdi neredeyse her gün tuvalete en az 2 kere gidiyor ki Chica çıkmış mı kontrol etsin diye. Chica'ya bağırıyor, orada mısın, alo yaşıyor musun diye. Ses verirse oradadır, ses vermezse başka yerdedir. Aslında başka bir dönerciye de kaçmış olabilir. Oradaki dönerleri dızlayabilir. Çabuk tutun lan Chica'yı. Neyse şimdi Bonnie Bon'a gelelim. Kısaca Bonnie. Bu Bonnie kardeşimiz her gün düzenli olarak Bonibon şekerlemesi yiyor. Bu yüzden lakabı Bonibon. Hatırlıyorsanız en son anlattığım üzere bu Chica başka bir döner salonuna gidip orada bütün dönerleri çalıp Büyük ihtimalle alarmlar çalar ve büyük ihtimalle Chica yakalanır ve Chica'nın o kocaman tam bir dana kadar ayak izlerinden nereden geldiklerini bulur, tespit edip büyük ihtimalle o mekana baskın yaparlar ve bu ana karakterimiz durumları anlatıp bu mekan kapanır. Ve daha sonrası ikinci bölümde kardeş. Eğer ikinci bölümünü görmek istiyorsanız abone olup like atın ve bay bay.